Arkadaşlar, on dört dakika kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Philips Airfryer. Ben uzun süredir spor yapıyordum. Ciddi de kilo verdim. Bu saatten sonra da artık protein odaklı daha sağlıklı beslenme yapmam lazım. Yani tekrar kilo almam lazım ama bunu yaparken de karbonhidrattan oldukça uzak durup protein almam lazım. Bu yüzden böyle bir ürüne ihtiyacım vardı. Mutfak tezgahımda fazla yer olmadığı için olabildiğince küçük bir ürün tercih ettim. Fiyat performans olarak da en mantıklısı Philips'in üç bin serisi L diye geçiyor. Bu ürünü almayı uygun buldum. Amazon'da bin sekiz yüz yetmiş liraya aldım. Ürünün çok çeşitli alternatifleri de var. Başka markalarda da var, Philips'te de var. Ama benim ihtiyacımı karşılayacağı için bu ürün şimdilik benim için yeterli. Kutu açılışını da sizinle birlikte yapmak istedim. Şimdi kutu açılışına hep birlikte geçelim. Bu şekilde poşetiyle geliyor. Evet, oldukça iyi poşetlenmiş. Ürünümüz bu arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir metrelik bir kablosu var. Onun dışında Repair Teknoloji yazıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Haznesi bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, ve içerisinde bu, bu bumerangı andıran sembol bu sıcak havanın içerisinde daha iyi dolaşmasını sağlıyor. Onun dışında bu şekilde malzemelerin üstte kalacağı bir aparatı da var. Bunlar e, yiyeceklerle temas ettiğinde kesinlikle yiyeceklere zarar vermeyen yan tutucular. Bunlar çelik arkadaşlar. Yani oldukça sağlıklı. Oldukça haznesi de oldukça geniş. E, bu şekilde yuvarlak bir tabla oluşturulmuş. L C D dokunmatik bir ekran var. Burada sekiz tane modu var. Balık modu, tavuk modu, et modu var. E, buz çözme modu var. Sebze modu var. Sufle modu var. Şu da buz çözme olabilir ya da bu manuel de olabilir, bilmiyorum. Şuna bakalım. Burada menü var. Heh, menüye bastığımızda dakikayı ve dereceyi ayarlayabiliyoruz buradan. Bu ürünleri arkadaşlar aldığımızda ilk olarak iki yüz derecede bir yarım saat çalıştırıyoruz ve içerisindeki o demir kokusu gidiyor. Ee, L C D ekranın dokunmatiği gayet iyi. Burada dereceyi, burada dakikayı ayarlıyorsunuz. Şu anda bu manuelde. Diğer modlara tıkladığımızda tekrar menüye mi basacağız acaba?
Ha, evet, burada menüde işte geçiş yapabiliyorsunuz. Ha, bunlar dokunmatiği yok. Bunlar sadece yanıp sönüyor arkadaşlar. Siz şuradan menüden tıklayarak devam ediyorsunuz. Evet, bunu da pek sevmedim açıkçası. Şuna basınca da zannediyorum çalışıyor. Evet. Şu anda yirmi iki dakika yüz seksen derecede çalıştı. Durduruyorum çünkü benim istediğim bu değil. Ee, derecesini iki yüze alıyorum. Dakikayı da yarım saat alıp tekrar çalıştırıyorum. Gürültüsü bu şekilde. Ben tekrar durduracağım. E, mutfağıma alıp orada yarım saat çalıştıracağım ve daha sonra kullanmaya başlayacağım. Bugünkü incelememiz Philips'in Airfryer'iydi. Bu dört nokta bir litrelik versiyonu. sekiz modu var. iki yüz dereceye kadar çıkabiliyor. Mutfağımda fazla yer kaplamaması için ben bunu tercih ettim. Siz diğer ürünleri de inceleyerek kendi tercihinize göre, kendi ihtiyaçlarınıza göre belirleyebilirsiniz. Ben bunun uzun kullanım testini de yapacağım. Bununla ilgili bir video daha gelecek. O videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın.